Demokrasi, yerel yönetimlerde paylaşma, önerme ve karar verme mekanizmalarını etkinleştirerek katılımcı bir kültürü egemen kılmaktır. Demokrasi, kentte yaşayan bütün kesimleri kentin sosyal, kültürel hayatına ve yerel yönetim çalışmalarına dahil etmektir. Demokrasi, vatandaşların saydamlıkla karar verme sürecine katılımını teşvik ederek seçilmiş temsilcilere ve kurumlara olan güvenini arttırmaktır.
Sayın Lüleburgazlılar, Lüleburgaz Belediyesi kent oyuncuları olarak Avrupa Yerel Demokrasi Haftası kapsamında hazırlamış olduğumuz şiir gecemize hoş geldiniz.
Su sesine uyarak galiba
Demokrasi, fikirlerin, dizelerin özgürlüğüdür. Demokrasi bir ahenktir. Farklı seslerin uyumudur. Çok sesliliktir.
Demokrasi vatandaşlar arasında karşılıklı diyaloğu geliştirmektir. Demokrasi, renklerin anlamlı bir kompozisyonudur. Bir şenliktir, bir şölendir. Demokrasi, farklılıklara rağmen bir arada olma iradesidir.
Avrupa Yerel Demokrasi Haftası on beş Ekim'in içinde bulunduğu haftadır. Her yılda Lüleburgaz buna katılıyor. Yerel Demokrasi Haftası'nın hiç değişmeyen sloganı paylaşmak, önermek ve karar vermektir. Yani bir kenti yönetmek için bir belediye başkanı yirmi beş otuz tane meclis üyesinin yetmediği, artık çağdaş yönetimlere örnek olacak tüm kentin ortaklaşa iyi yönetişim örneklerini sergilediği halidir. Bunu arzuluyoruz, istiyoruz.